İncirliova Kaymakamı Adem Ünal, ilçeye bağlı köylerin muhtarlarıyla bir araya geldi. Belediye Başkan Vekili Hasbi Akman, C H P İl Genel Meclis Üyeleri Mustafa Çelik ve Metin Erkan'ın da yer aldığı toplantıda İl Genel Meclisi'nden İncirliova ilçesine gelen yatırımlar konusunda köy muhtarları bilgilendirildi. C H P İl Genel Meclisi üyesi Metin Erkan, İncirliova ilçesinin iki bin on üç yılı İl Genel Meclisi bütçesinden yine aslan payını aldığını ifade etti.
Bütçemizin son günü olmasını nedeniyle köy muhtarlarımızın bir araya gelmemiz, köylerimize yapacak olduğumuz projeleri, işte koyduğumuz ödenekleri, bunları paylaşmak, onların sorunlarını inşallah te, e, bizler bir nebze çözebildiğimize inanıyoruz. Elimizdeki sınırlı e, imkanlarla sınırsız talepleri var. İnşallah bu sınırlı e, parayla çözdüğümüze inanıyoruz. İlçemiz e, bu dönem yine bütçeden yine aslan payını aldık diyebiliriz. Eğitim dalında, e, yolda, e, su ve kanal hizmetlerde, e, köy yardımlarında büyük bir e, payımızı aldık. E, İnşallah İncirliova'mıza hayırlı uğurlu olsun. Bütçe Aydın'ımıza hayırlı olsun. Bütün dileğimiz, temennimiz bütçemizin son kuruşuna kadar gerçekleşmesi. Çünkü bütün yapılan yardımlar insanlarımıza, köylülerimize, burada yaşayan bütün e, kamu kurum ve kuruluşlara yardımlar zaten bu niyetle yapılıyor. Ve bütün dileğimiz de bu zaten.
Bir diğer İl Genel Meclis üyesi Mustafa Çelik de toplantının amacını açıkladı.
Özellikle bu toplantının amacı İl Özel İdaresi'ni temsilen İl Genel Meclisi, İncirliova İl Genel Meclisi üyesi olarak bütçe tamamlandıktan sonra da Sayın Kaymakamımız ve köy muhtarlarımız, ilçemizin il genel meclis üyeleri hep beraber bir dayanışma, beraber olma, önümüzdeki süreç içinde iki bin on üç yılının bütçesini en iyi şekilde nasıl kullanırız, İlçemize düşen paydan İncirliova'mıza ne gibi şeyler yaparız, bunları değerlendirmek, geleceğe dönük İncirliova'mızın köylerindeki çalışmalarının daha iyi, daha düzgün, daha disiplinli ve kaliteli bir iş olması adına muhtarlarımızı hem bilgilendirdik hem de muhtarlarımızla beraber olma ihtiyacı duyduk. Sayın Kaymakamımızı davet ettik. Sağ olsunlar, kırmadılar ve bu vesileyle de muhtarlarımızla hep beraber oturup geleceğe dönük, iki bin on üçe dönük ne gibi çalışmalar yapacağımızı değerlendirme üzere toplandık. Gelen arkadaşlarımıza da gelmeyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Toplantının kesinlikle siyasal bir amaca dönük hiçbir yanı yoktur. Bu toplantı İncirliova'yı temsil eden, bütün köylerimizi temsil eden muhtarlarla beraber olma, beraber dayanışma içinde her şey güzel İncirliova'mız için olsun, her şey bizim köylerimiz için olsun adına yaptık ve de bu toplantının sonucunda çok rahatladım. Muhtarlarımızın gayet meseleye özünden baktıklarını ve de kendilerine yapan yardımları en iyi şekilde kullanacaklarını aktardılar. Biz de İncirliova muhtarlarıyla, köyleriyle il özel idaresi arasındaki bir temsilci olarak il genel meclisi görevimizde başarılı olmak istiyoruz. Köylerimize iyi şeyler yapmak istiyoruz. Öncelikle sulama suyuyla alakalı temel, içme suyuyla alakalı, yolla alakalı, eğitimle alakalı ve de köy yardımlarıyla alakalı her türlü yardımı yapmaya çalışacağız. Nihayetinde bütçemiz belli oldu. Aydın İl Özel İdaresi'nin bütçesi yüz altmış beş trilyon eski parayla, bugünkü parayla da yüz altmış beş milyon. Bizim İncirliova'mıza düşen nihayetinde güzel şeyler. Tabii ki plan bütçede çalışmamız, İl Özel İdaresi'ndeki ikili ilişkilerimiz, iyi niyetli çalışmalarımız neticesine ulaştı. İncirliova'da payına düşen güzel şeyler aldı. Bunları en iyi şekilde değerlendirmek, İncirliova'mızın ve köylerimizin hizmetine sunmak. İncirliova'mızda geleceğe dönük muhtarlık bazında, köy bazında ciddi çalışmalara yöneldik. Bunları da en iyi şekilde başaracağız ve İncirliova'mızın, şirin ilçemizin emniyetinden tutun, içme suyu ihtiyacından tutun, köylerimizle alakalı eksiklerin hepsini tamamlamak asli görevimiz. Yapabildiğimiz yere kadar da bunun mücadelesini vereceğiz. Biz bunu yaparken özellikle suyunda, bu da su yaşama hakkıdır. Biz bunları biliyoruz. Hizmetin siyaset de olmaz, sınırı da olmaz. Bütün İncirliova'yı, İncirliovalıları, bütün köylerimi kendi köyüm gibi seviyorum. Herhangi bir köyümde bir vatandaşımızın ayağı taşa değse inanın içim sızlıyor. Bu vesileyle bütün köylülerime yeni bütçenin hayırlı olmasını temenni ediyorum.